Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte kaçırılan adamla ilgili konuşacağız ama bir saniye. Kaçırılan adamla ilgili konuşacağız. Hazırsanız başlayalım. Kaçırılan adamla ilgili bir tane video göstereceğim. Ama ne yapacağım? Benim yorumlarım kapalı. Terliksiz adam. Terliksiz adam. Şu adam kaçırılmış işte. Profili biraz saçma olabilir. Bu ne amına? Ha, bu ne? Ayak resmini neden koyar? Diyorlar şorta girelim. Bak. Dur, nerede Adidas fotoğraf? Ha.
Uğruna dostum hayat.
Şurada bak. Bak küçülteyim.
Taksilerde dolup taşar umudum. Hadi gazla al bir de buradan yak sadrazamım ikram.
Neyse. Şu videoda işte bu adam, bak şu adam, şu tipini gördüğünüz adam kaçırılmış ve bu yorumları göremiyorum. Ama o adam o yorumu görmüş ve kalp atmış. Gördüğü oradan belli. Ve diğer videoda siyah giy, siyah giy, eğer kaçırıldıysan siyah giy demiş ve adam kalp atmış. Ve diğer videoda giyiyor, bakın.
Uğruna dostum hay aksilerde dolup taşar umudum.
Bakın giyiyor.
Hadi gazla al bir de buradan yak sadrazamım ikram.
Gördüğünüz gibi
Ben dilenci şair hicvin sonu ikram.
giyiyor arkadaşlar.
Neyse ne baş koydum yoluma.
Şöyle.
Uğruna dostum, uğruna dostum.
Ve burada da görüyor bir tane çocuğun işte şeyini, yorumunu. <laughs> Bu da kapalı. Yani bazıları ironi diyor. İroni olsun diye yapıyor diyorlar. Ama bence ironi değil. Çünkü bak.
Downtown,
Dur, burada yok herhalde.
walking fast, faces past and I'm homebound.
Belki gelebilir. İşte burada da eğer kaçırıldıysan kırmızı Adidas giy diyor ve burada da giyiyor.
Uğruna dostum hay aksilerde dolup taşar umudum.
Ve kalp atmış o işte şeyde gösteririm.
Hadi
Ama diğer telefonumda.
uğruna dostum hay aksilerde dolup.
İşte böyle.
Making my way downtown, walking fast, faces
Şöyle gözünü durdurunca bir tane çocuk adam gördüğünü söylüyor.
past and I'm Uğruna dostum.
Ben şu videoyu açacağım ya. Dur. Dur, o video nerede? Bak. Burada da birine bakıyor adam, öyle demişler. Gözüne bakın diyor. Bakıyorum. Evet, şu an birine bakıyor. Şöyle şöyle bakıyor işte. Gördüğünüz gibi. Bakıyor, geri yeniden bakıyor. Yeniden baktı. Yeniden yok. Yeniden baktı. Bakmaya devam ediyor. İşte öyle.
Uğruna
Öyle işte. Pardon. İşte öyle.
dostum, hayat silerde dolup taşar umudum.
Şöyle bazen hem de canlı yayında da kaçırıldım mı falan yorum yapmışlar.
Hadi gazla al bir de
O da gizlice kaçırıldım falan demişti. Ondan sonra o video, o canlı yayın silinmiş. Bakın, bak canlı yayın aslında 4 tane olması gerekirken 2 tanesi silinmiş. Bir saat önce de canlı yayın paylaşmıştı da. O neden ben o videoyu izledim ama yorum atmamıştım. Ne bileyim, silmiş o da. Desem. Yani biraz saçma gelebilir size. Ben ilk başta bu adamı gördüğümde. Bu arada bu adam popüler oldu yani. İroni olsun diye değil bence. Çünkü ironi olsa karısını falan görürdük, çocuğunu veya karısını. İlla gözükürdü yani burada. Ama gözükmüyor. Kaç dakika oldu? 4 dakika. Tamam. Süper bence. Burada da bakıyormuş bir yerine. Bakın. Gözüne bakın. Gördünüz mü? Baktı. Bazen işte öyle mesela diğer videolarında da öyle. Bak şu videosunda da
Hasret beni aşktan sayıldı. Sarıl bana.
yine bir saniye. Şu videoda da şöyle onun yayından kalp atmış. Şöyle eğer kaçırıldıysan ormana git diyor ve
Hasret beni aşktan sayıldı.
gidiyor. Hem de kalp vardı yanında sonunda.
Hasret uğruna dostum, hayat silerde dolup.
Bak, en sevdiğim danslardan biri bak bu.
Hasret beni aşktan sayıldı. Uğruna dostum, hayat silerde dolup taşar umudum. Hadi gazla al bir de buradan yak sadra.
Bu dansı çok seviyorum. Bir de şu dansı seviyorum. 3 tane dans seviyorum. Birisini gösterdim. Diğeri de şu.
Heh bu.
Uğruna dostum hay aksilerde dolup taşar umudum.
Şunu da seviyorum.
Hadi gazla al bir de buradan yak sadrazamım ikram.
Çok komik. İşte diğeri de şu. Son bir tane kaldı, o da bak bu.
Uğruna dostum hay aksilerde dolup taşar umudum.
Bu da komik.
Hadi gazla al bir de buradan yak sadrazamım ikram.
Ben de sizin için bir dans edeyim.
Ben dilenci şair hiçbir son idam.
Pamuk kafa.
Neyse ne baş koydum yoluma. Uğruna dostum hay aksilerde dolup taşar umudum.
Ben de dans ediyorum.
Hadi gazla al bir de buradan yak sadrazamım ikram.
Başlıyorum. 3, 2, şaka.
Ben dilenci şair hiçbir son
Dur bir dans etmeye çalışayım. Ben o kadar dans edemiyorum da.
Uğruna dostum hay aksilerde dolup taşar
Bak küçükken bu adam gibi dans ediyordum. Dans ediyordum da şimdi ara verdim. 7 yaşında falan iyiydim. 9 yaşında kötü olmaya başladım. Yapayım mı?
Uğruna dostum hay aksilerde dolup taşar umudum.
Dur yapacağım.
Hadi gazla al bir de buradan yak sadrazamım.
Yapıyor. O ses ne lan? Aa, bana. Dur başlatacağım, şarkıya göre yapacağım.
Uğruna dostum hay aksilerde dolup taşar umudum. Hadi gazla al bir de buradan yak sadrazamım ikram. Ben dilenci şair hiçbir
Böyle yapıyorum ben işte. Dur aşağı bir koyayım.
Baş koydum yoluma. Uğruna dostum hay aksilerde dolup taşar umudum. Hadi gazla al bir de buradan yak sadrazamım ikram. Ben dilenci şair hiçbir son idam. Neyse ne baş koydum yoluma. Uğruna dostum hay aksilerde dolup taşar umudum.
İşte ben de böyle dans ediyorum.
Buradan yak sadrazamım ikram.
Hadi ben de bu adam gibi dans etsem mi? Ama kaçırılmadım yani ben. Ama bu adam kaçırılmış olabilir.
Uğruna dostum hay aksilerde dolup taşar umudum. Hadi gazla.
Arkadaşlar bir saniye. Bir gözlerinizi kapatın. Bir yere saklanacağım. Kapattınız mı? Saklanıyorum. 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 Saklandım. Beni bulanlar, beni bulamayanlar abone olsun. Şimdi yeniden kapatın. Yeniden kapatın.
Uğruna dostum hay aksilerde
Neyse arkadaşlar, ben videoyu durdurup bir geliyorum.
Azamım ikram.
Evet, bulanlar abone olsun.
Ben dilenci şair hiçbir son idam.
Ay, işte bulanlar like atsın ama gözünü açan kardeşim.
Neyse ne baş koydum yoluma.
Ben kapat dediğimde gözünü açan kardeşim.
Uğruna dostum hay aksilerde dolup taşar umudum.
4 bildirimi daha yapacaksın.
Hadi gazla al
Ya bana ne kardeşim?
Uğruna dostum, hayaksilerde dolup taşar umudum. Hadi gazla, al bir de
Bu çocuk çok iyi, bu adam çok iyi dans ediyor. Şu nerede?
Galaksilerde raks ederken şuuruna dostum, hayaksilerde dolup taşar umudum. Hadi gazla, al bir de buradan yak sadrazamım ikram. Ben dilenci şair, hiçbir sonumdan. Neyse ne, baş koydum yoluma. Yürü.
Bak
Galaksilerde raks ederken şuuruna dostum, hayaksilerde dolup taşar umudum. Hadi gazla, al bir de buradan yak sadrazamım ikram.
<laughs>
Ben dilenci şair, hiçbir sonumdan.
Bir çekilse ben yanına dans edeceğim.
Raks ederken şuuruna dostum, hayat galaksiler.
Ha. Şimdi ben de geliyorum. Şöyle.
Raks ederken şuuruna dostum, hayaksilerde dolup taşar umudum. Hadi gazla, al bir de buradan yak sadrazamım ikram. Ben dilenci şair, hiçbir sonumdan. Galaksilerde raks ederken şuuruna dostum, şuuruna dostum, hayaksilerde dolup taşar umudum.
Neyse bugünkü videomuz bu kadardı.
Hadi gazla, al bir de
Bu adamlar kaçırılmış. Ha bu daha değil mi? Neyse.
Uğruna dostum, hayaksilerde dolup taşar umudum.
Neyse.
Hadi gazla.
Bugünkü videomuz bu kadardı. Bu kaçırılan adam için her like ve her abone bu adama destek. Yani destek kardeşim. Abone 5 yardım, like 1 yardım. İkisini yaparsanız 6 yardım gider işte.
Al bir de buradan yak sadrazamım ikram. Ben dilenci şair, hiçbir son ikram. Neyse ne, baş koydum yoluma. Uğruna dostum, hayaksilerde dolup taşar.
Neyse. Bir de şunu göstereyim.
Uğruna dostum, galaksilerde raks ederken şuuruna dostum, hayaksilerde dolup galaksilerde raks ederken galaksiler uğruna dostum.
Dur. Terliksi adam nereden geldi abi? Ne bileyim, dur. Hadi ki kafanı hareket etmediğini yapma.
Galaksilerde raks ederken şuuruna dostum, hayaksiler
Ben şunu yapacağım.
galaksi.
Neyse bugünkü videomuz bu kadardı. Bay bay.